Sen bu cihan mülkünü kaftan kafa tuttun tut. Ya bu dünya malını oynayıben uttun tut. Feridun hazinesin Nuşirevan genciyle Karun malına katıp sen malına kattın tut. Süleyman'ın tahtına şah olup oturdun bil, dive periye düpdüz hükümleri ettin tut. Bu dünya bir lokmadır, ağzında çiğnenmiş bil. Çiğnenmişi ne yutmak, ha sen anı yuttun tut. Ömrün senin ok gibi, yay içinde dop dolu, dolmuş oka ne durmak, ha sen anı attın tut. Çün denize gark oldun, boğazına geldi su. Deli gibi talpınma ey biçare, battın tut. Ölüm vardır bilirsin, varıp gafil olursun. Kamulardan ayrılıp varıp sinde yattın tut. Yüz yıllar hoşluk ile ömrün geçerse Yunus, son ucu bir nefestir, sen onu da üttün tut.